Bir ikinci bölümde, ikinci bölümde İlhan Kesici geliyor. İlhan Kesici bugün gerçekten uzun yıllardır tanırım, takip ederim ama akıllara durgunluk verecek bir teklifte bulundu. Akıllara durgunluk verecek diyorum ama e, aslında inanılmaz pratik bir çözüm e, önerdi İlhan Kesici. Sözcü gazetesini gösteriyorum sevgili izleyiciler. Buyurun. İlhan Kesici'nin manşeti. Manşette İlhan Kesici var. Diyor ki devlet para bassın, vatandaşa dağıtsın. Devlet para bassın, vatandaşa dağıtsın diyor ki biliyorsunuz para basma aslında enflasyonu tetikleyen bir şeydir. Emisyon hacmini arttırır. Bunları sıradan vatandaşımız bile bilir. Ama Türkiye'nin en önemli ekonomistlerinden biri, C H P'nin ekonomi kurmayı. İlhan Kesici bunu diyorsa ne demek istiyor? Bu, acaba son çare mi bu? Bunları da konuşacağız. İkinci bölümde bağlantımız olacak. Canlı Skype bağlantımız. Evet. Çok kısa.
Ee, var elbette. Yani İlhan Bey hatta mı?
Kesici hatta mı? Heh. Hatta istersen İlhan Bey'e gidelim, öyle bir şey yapalım.
İlhan Bey'e gidelim, sonra söz alayım.
Tamam. O zaman sen ver şu gazeteyi.
Topluca konuşayım.
Üstünü de çizdin ama gazetenin hepsini.
Tamam.
İlhan Bey'i bir göreyim. Hah. İlhan Bey hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyorum. Da ben, ben henüz sizi göremedim.
Ha gördünüz mü? Şu anda gördünüz mü?
Hayır, görmedim.
Öyle mi? Öyle mi?
Ben kendimi görüyorum ama sizi göremiyorum.
Olsun İlhan Bey.
Olsun.
Allah hepimizi görüyor. Siz devam edin.
Geliyor. İlhan Bey o zaman e, sen ver bize ekran, karşılıklı göremiyor muyuz şey Dersu?
<laughs> Ve kabul yani, sizi görmesem ne olur? <laughs>
Göreceğiz. Hadi gör. Ne zaman göreceğiz? Göreceğiz, göreceğiz diyorsun. Görelim. Tamam. Şimdi ah gördünüz mü İlhan Bey beni?
Hayır, görmüyorum. Ben kendimi görüyorum.
Tamam peki. O zaman İlhan Bey bizim ses, sesiniz geliyor.
Sesim geliyor size galiba.
Ben şimdi izleyicilerimiz için şunu göstereceğim.
Tamam.
Ee, bugün Sözcü Gazetesi'ne manşet olan açıklamanız. Doğrusu ben sizi uzun yıllardır takip eden bir gazeteci olarak çok şaşırdım. Çok ya şaşırdım desem olmaz, şaşırmadım desem olmaz. Çünkü siz yıllardır aman hemşerim para mı basılır, sakın bu para basma felakettir diyen devlet planlama ekolünden gelen bir ekonomistsiniz. Ama bugün gazeteyi açtım ve baktım, çok şaşırdım ve sizi telefonla aradım. Diyorsunuz ki devlet para bassın, vatandaşa dağıtsın. Tabii bu manşet ama röportajın içerisinde diyorsunuz ki, diyorsunuz ki işsizlik fonu kullanılsın, hazine garantileri bu yıl ödenmesin, I M F'ten kredi alınsın, yetmezse para basılsın diyorsunuz. İlhan Bey, yani bu para basılma lafını ben galiba bir de Mahfi Bey'den mi duydum? Ne oldu? Yani ekonomistler fikir mi değiştirdiler? Neden para basılsın diyorsunuz?
Şimdi başlangıçta söylediklerinizin yani, yani hepsi iyi güzel. Ee, ne, ne yapalım? İşte tanıdığınız kadarıyla böyle olur da olmaz da. Ee, şimdi geçen hafta sizin programınıza, daha doğrusu ondan evvel şunu söyleyeyim ben. Yani şimdiki programda sohbetleriniz de biraz o istikamette, öbür televizyonlardaki sohbetler de o istikamette. Hadisenin çapı, Vüs'ati, eski tabir, genişliği, alacağı boyut e, Türkiye'de hemen hemen hiçbir katta algılanmış değil gibi görünüyor. Bizim Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Genel Başkanımızın bu istikamette çok ciddi yaklaşımları falan var.
Ah.
Soruları da var Sayın Cumhurbaşkanı'na ve hükümete. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu algılıyor. Öbür e, şeyleri yakından takip etmediğim için olabilir yani. Ama Türkiye hadisenin çapını katiyen algılamış değil. Şimdi size bir kendi Türk atasözü gibi İlhan Kesici atasözüne <laughs> benzer bir şey söyleyeyim. Tedbir tehlikeye göredir. Yani bir, bir konuda tedbir alacaksanız, bazı tedbiri hareketlerde bulunacaksanız neye göre bulunmanız lazım? Bu tehdit, te, tehdit, tehdit nedir değil mi?
Tehlikeye göre. Te- tehlikeye göre.
Tehdit algılamanız nedir?
Evet.
Tehlike algılamanız nedir? Tehdidi ve daha doğrusu tehdit ve tehlikenin çapını, vüsatini, büyüklüğünü nasıl görüyorsanız ona, ona bağlı olmak üzere de tedbir alırsınız yani değil mi?
Evet.
Şimdi Türkiye en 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 tepesinden en işte televizyon yapım, <laughs> yapımcı arkadaşlarımıza kadar bu hadiseyi yeteri kadar algılamış gibi görünmüyor. Sebebi şu, yani biraz önce bu şeyin yani ekonominin içinde bulunduğu durum. Ben de ekonomiyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Ekonomiden kaynaklanan bir durum değil. Yani daha önceki krizler, ekonomik krizler, ekonominin şu sebebinden, bu sebebinden dolayı kaynaklanmış krizlerdi.
Doğru.
Şimdiki öyle bir şey değil. Şimdi bir hastalık var. Süratle olağanüstü hızla yayılan bir virüs var. Olağanüstü ölümcül tehdit altında, bütün bütün dünya toplumu tehdit altında. Bunun yarattığı bir ekonomik felakete doğru gidiliyor. Çünkü bütün işte yani siz e, Serdar Bey de söyledi, herkes de söylüyor. Ben şimdi onu birazcık daha açacağım. E, sokağa çıkma yasakları uygulanmalı. Amerika'da şu anda üç yüz yirmi milyon nüfusun yüz milyonu sokağa çıkmama durumuyla karşı karşıya. Bir hem de bir haftadır. Yani bir haftadır Amerika'da Amerikan nüfusunun yüz milyonu, üçte biri sokağa çıkmıyor. Çıkamıyor yani. Sokağa çıkma yasağı var. Sebebi şu. Sebebi bu virüs diye bir şey var. Bu virüsün yayılma hızı, başka bir sebebi değil. Yayılma hızı. Şimdi eski bir size bir yani ben de iPhone olduğu için e, söyleyeceğim, gösterebilirim de onu.
Evet.
Ama iPhone'u elinde olan bir arkadaşımız hesap makinesini alsın eline. Bu yatay hale getirdiği zaman o scientific hesap makinesi haline gelir. Öbür, öbür
Böyle, böyle.
Evet, ben gösterdim.
Oradan da gösterebilirim.
Tamam, evet.
Normal e, çarpma bölme işleminden de gösteririm.
Evet.
Şimdi eski virüs, eski bizim bildiğimiz grip virüsü bir nokta üç kişiye, e, yani bir kişi bir nokta üç kişiyi ya bulaştırıyor.
Etkiliyor, bulaştırıyordu. Bulaştırıyordu, evet.
Tamam, iyi, tamam, iyi. Peki ama bir, bir kişi bir, bir nokta üç kişiye bulaştırdığı zaman o da filana bulaştırıyor, öbürü de filana bulaştırıyor, öbürü de filana. Ha, şurada bir şey geldi. Belki görüntünüz gelecek gidecek galiba.
Evet.
Evet. Bu normalinde de on, on, on döngü yapar imiş. Yani bir kişi bir nokta üç kişiye bulaştırdı. Ondan ona, ondan ona, ondan ona on tur atar imiş. Şimdi bu on tur attığı zaman e, bu rakamın e, geleceği yer, ulaşacağı şey on dört kişi. Yani bir kişi bir nokta üç kişiye bulaştırarak on döngü yaptırdığı zaman on dört kişiye bulaştırıyormuş. Tamam. Şimdi bunu bir aklımızda tutalım. İki, bu yeni virüs, koronavirüs on dokuz denen virüs, normal bir kişi üç kişiye bulaştırıyor gibiymiş. Tamam. Şimdi bu da on döngü yapsın. Yani biri bir nokta üç bulaştırırken öbürü de üç bulaştırdın mı ne olur? Sanki ilk akla gelen şey bunun iki katıymış gibi değil mi?
Evet, evet.
Yani iki, iki buçuk katı. O on dört kişiye bulaştırdıysa bunu da iki buçuktan çarpalım. yirmi sekiz, otuz. Sen bilemedin elli. elli kişiye bulaştırmış olsun değil mi?
Evet.
Halbuki, halbuki rakam şu. Bu matematikte üssü rakamlar, üslü rakamlar diye bir, bir laf var.
Doğru, doğru.
Ya, yani iki üzeri üç, üç üzeri beş, beş üzeri on neyse yani.
Evet.
Bunun adı üslü sayılar. Bu bir şeyin üslü olduğu zaman, mesela üç üzeri on olduğu zaman on tane üçü yan yana koyup çarpıyorsunuz. Eğer bu işte bilimsel makineyle ben gösterirsem x üzeri y var orada. Bir ona bir ona bastığınız zaman bu rakam çıkar.
Ne çıkıyor?
Onu göstereyim.
İlhan Bey ne çıkıyor durum?
Şimdi, şimdi e, Gürkan Bey, oradaki arkadaşlar ve bütün cihan bir nokta üçün on üstü üzeri on olduğu zaman ulaştığı rakam on dört. Yani bir kişiden on dört kişiye kadar bu zincir bulaşıyor. üçün, yani bir kişi üç kişiye bulaştırırsa bu koronayı, üçün o üç üzeri on eşittir elli dokuz bin. Yani bir daha söyleyeyim ki Bir kişi üç kişiye bulaştırır. Bu da on döngü yapar ise eski gripte on dört kişiye ulaşıyor bu rakam. Yeni gripte elli dokuz bin.
Korkunç.
Dünyanın bu yüz milyon insanı evine hapsetmesi, iş yerlerinin batması pahasına bu işi yapmaya gayret etmesinin sebebi bu. Halbuki şimdi bunu ikiye indireyim ben.
İnanılmaz.
Bir kişi iki kişiye bulaştırsın ve beş döngü yapsın. Yani biz bir yerde keselim, bir yerde kesebilir olalım.
Evet.
Bir kişi iki kişiye bulaştırırsa beş döngüde otuz iki kişi eder, otuz iki kişiye. Bilemedin on döngüde de bin yirmi dört kişi eder. Ya şimdi bununla yani beş döngüye indirebilirseniz otuz ikili bir rakamda veya bir kişi üç kişiye bulaştırdığı zaman yine beş döngü olursa iki yüz kırk üç kişi. Dünya sağlık sistemi bununla baş etmeye, baş etme kapasitesine sahip. Bizim de sağlık sistemimiz bununla baş etme kapasitesine sahibiz. Ama bu e, bulaşma hızını ve döngüyü kıramaz isek, yani şimdi bu, bu rakamlara nereden ulaştı? Dünya niye bir kişi bir nokta üç kişiye bulaştırıyor ve on döngü yapıyor?
Evet.
Bunda üç kişiye bulaştırıyor ve on döngü yapıyor. Süper bilgisayarlar. Şimdi senin bir ara çok hevesli olduğun big, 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 big data vardı.
Big data. <laughs> Big data, evet.
Büyük, büyük data, büyük veri.
Evet, doğru, doğru.
İşte bu süper bilgisayarlarda trilyonlarca rakamlar ve trilyonlarla ifade edilen özellikler çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Onlar buluyorlar bu işi yani. Değil mi?
Doğru.
Şimdi bununla
Peki İlhan Bey. Ha, İlhan Bey, o zaman bunun e, bunun e, para, para meselesinde ben çok takılayım.
Parayı niye basacağız?
Para meselesini bize açıklayın. Şimdi insanları insanları evine evine otur diyoruz.
o zaman para meselesine geleyim. Şimdi, şimdi,
Otursunlar, güzel.
ha şimdi, şimdi o, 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 o zaman o zaman şu bak.
Ama ne yiyecek ne içecekler? Buyurun.
Para meselesi, para meselesi şuradan çıktı. Para meselesinde dünya bu krizi böyle algıladığı için, benim benim anlattığım gibi algıladığı için, benim anlatmam da bu algılayanlardan edindiğim bilgiler böyle olduğu için yani hepimiz o süper bilgisayarlardan çıkmış olan rakamları, sonuçları alıyoruz. I M F durduk yere birdenbire, yani diyelim ki bu hafif bir şey, durduk yere dedi ki bir trilyon dolarla e, sisteme giriyorum dedi. bir trilyon dolarlık bir kaynak yaratacağım. Bunun adı, eskiden bizim I M F'den kullandığımız kredilerin adı standby anlaşmalarıdır. Yani sıkı para politikası icap ettirir, istikrar pro, katı bir istikrar programı icap ettirir. Bu o değil. Bu çok müşkülata düşmüş olan ülkelere Hızlı kredi yardımında bulunabilme imkanı. bir trilyon dolar, bu çok ciddi bir rakam. Şimdi bu iki bin sekiz dünya krizi değil mi?
Evet.
Dünya kriziydi. iki bin sekizde dünya krizinde bunun üstesinden gelebilmek için dünyanın yarattığı bütün kaynak dört trilyon dolardı. Ve dört trilyon dolarla bir yıl, iki yıl içerisinde biz bu krizin üstesinden geldik.
Öf, öf, öf,
Şimdi bu kriz o kadar büyük algılanıyor ve görülüyor ki sadece I M F bir trilyon dolarla girdi sisteme. İki, bu şeyde Amerika'yı takip ettik. Amerikan Kongresi'nde muhalefet partisi, yani iktidar, Republic, Cumhuriyetçi Parti, Demokrat Parti neyse önce kongrede tartıştılar vesaire bir şey ettiler. Sonra anlaştıkları rakam, sadece Amerikan ekonomisi için anlaştıkları rakam iki onda iki trilyon dolar.
öf.
Şimdi yani sadece Amerika için iki onda iki trilyon dolar. İlaveten şunu da getirdiler. Dediler ki Temsilciler Meclisi o kararı da aldı. Bu yetmezse ilave bir dört trilyon dolar daha. O da yetmeyecek gibi olursa ilave bir iki trilyon dolar daha bununla sisteme gireceğiz. Amerikan Merkez Bankası aynen bunlardan başka farklı olarak yedi yüz milyar dolarla sisteme giriyorum dedi. Bugün e, yine Fed Başkanı'nın yeni açıkladığı, bugün öğleden sonra itibariyle açıkladığı şey, o da dedi ki dünya merkez bankalarında on yıllık hazine tahvilleri, bonoları olanlar var ve bunu paraya çevirmek istiyorlarsa, nakde çevirmek istiyorlarsa ben bunları hiçbir değer kaybı olmaksızın almaya hazırım. Yani dünya ekonomisini rahatlatmak. Bu da Fed yedi yüz milyar dolar artı böyle bir imkan.
Peki.
Avrupa Merkez Bankası, ki Avrupa Merkez Bankası'nın da başkanı bir evvelki I M F Başkanı e, Madame Lagarde yedi yüz elli milyar euro, yedi yüz elli, yani bu da sekiz yüz sekiz yüz elli milyar dolarlık bir rakam. Norveç küçük bir ülke nüfusu itibariyle bir trilyon dolar. Almanya beş yüz elli milyar euro artı bu yetmeyecek gibi gördü. yüz altmış sekiz milyar dolar dün bir daha sisteme gireceğim dedi.
Peki bizde durum, biz ne yapmalıyız İlhan Bey?
Şimdi, şimdi bunu bak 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 bak. Şimdi önce bunun ne çapta bir şey olduğunu görmemiz lazım bizim. Yani biz dediğim bütün Türkiye. Buna bağlı olmak üzere de ne yapılacak? Şimdi bir, o şeyde yani Sözcü'deki e, röportaj e, altına yazmamışlar filvaki bugün, yani devamı <laughs> yarın da devam edecek dememişler ama yarın da devam ediyor.
Evet.
Bu söyleyeceklerimin bir kısmı muhtemelen yarın da Sözcü gazetesinde çıkmış olacak. Hepimiz birer Sözcü gazetesi de almış olalım fiziki olarak da veya internetten nasıl takip etmiş olalım.
Evet.
Şimdi hadisenin çapı bu olunca ufak tefek işlerle uğraşmayacağız. Yani ufak tefek bu yani vatandaşlarımız da beni bağışlasın. Bu hayırsever arkadaşlarımız da yardım toplayanlar işte bir milyon dolar, iki milyon dolar, bir maaş, beş maaş filan bu, bu, bunlar bana komik geliyor.
Bununla hallolmaz diyorsunuz. Bununla hallolmaz bu işler diyorsunuz.
Yani bütün vatandaşlarımızın da bağışlamasını dileyerek söylüyorum ben bunu. O zaman bu tür, bu tür işlerde en son istersen bu para basmaya geleyim, oradan aşağı doğru geri gideyim.
İlhan, İlhan Bey bitiriyoruz, bitiriyoruz. Ee, reklam arasına da girmek zorundayız. Bir dakika süremiz kaldı. Orada toparlayabilir misiniz?
Bir dakikada, yani bir dakikada bu para basma değil, eskiden bizim kullandığımız bir yöntem vardı. Bunun adı hazine kısa vadeli avansıydı. Yani bütçede bir müşkülat olduğu zaman ani durumlar olur, depremler olur, sel felaketleri olur, başka bir felaket filan olur. Bu tür durumlarda hükümetler e, Merkez Bankası'ndan hazine adına kısa vadeli avans dediğimiz bir avans alır. Merkez Bankası avans verir. Bu bütçenin belli bir büyüklüğünü aşmaz. En çok kullandığımız dönem bütçenin yüzde on beşi gibiydi. Yani şimdi bu senenin bütçesi bir trilyon liradır. bir trilyon sıfır doksan beş milyar T L. Bunun yüzde onu yüz milyar lira eder. yüzde on beşi yüz elli milyar Türk lirası eder filan. Abartılacak bir rakam değil yani bu. Yoksa enflasyonun etkisi bilinmez olur mu? Bilinir. Ama bu zan, hadisenin çapına göre e, ya en son noktada illa da başvurulması gereken bir şeydir. Bunun için zaten bir kanuni düzenleme de yapmak lazım.
Peki.
Şu anda biz bunu bin dokuz yüz doksan dört ekonomik krizinde hazine kısa vadeli avans kullanması, kullanmasını yavaş yavaş azaltarak geldik.
Evet. Peki.
iki bin bir yılında sıfırladık. iki bin bir yılında yeni bir Merkez Bankası kanunu çıktı, yapıldı. Şimdiki kanunumuz yani bu bağımsızlık da kanunu denilebilir ona. Hazine kısa vadeli avansı yok. Benim söylediğimin yapılabilir olması için yeni bir kanuni düzenlemeye de ihtiyaç var. Burada kayıtları kondur, kuyutları kondur. Yani bütçenin ne kadarını aşamaz, bu en çok bir yıldan fazla olamaz, kendiliğinden biter filan denilir bu.
Peki.
Ama burada bu münasebetle yani e, Sözcü Gazetesi'nin manşetinden şu bakımdan ben memnunum. Eğer bu para bas, dağıt filan tarzında olmasaydı belki bu kadar dikkat çekmemiş olurdu yani.
Bu kadar dikkat çekmeyecek. Dikkat çekmeyecek. Peki.
Evet.
İlhan Bey çok İlhan Bey.
Şimdi isterseniz tabii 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 isterseniz e, reklamdan sonra devam ederiz.
İ, i, evet.
İsterseniz bu hadise Bütün Türkiye'nin, bir de bunun yönetimiyle ilgili bir dakikalık bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bir dakika müsaade et, onun parasını, reklam para, reklam parasını ben veririm.
Dersu bir dakika, bir dakika al. Bir dakika al Ankara'dan. İlhan Bey'in sözünü bağla, bağlayalım öyle.
Hadisenin çapı odur ki Amerika, şimdi Amerika adına Beyaz Saray özel, Beyaz Saray Task Force, yani özel görev ekibi diye bir ekip kurdu. Bununla yürütüyor. Ekip kim? Amerikan Başkanı Trump, Amerikan Başkan Yardımcısı Pence, Amerikan Hazine Bakanı, dört tane yanında bakan daha. Artı Amerika'da National Institute'lar var. Büyük milli enstitüler, ulusal enstitüler. Bu tıpla ilgili ulusal enstitülerin başkanları. Her gün günde bir buçuk saat kamuoyunun önünde, dünya televizyonları ve Amerikan televizyonunun önünde bir buçuk saat basın toplantısı yapıyor. Bu ne demek? Amerikan yönetiminin başkan dahil her gün bir buçuk saatini buna veriyorlar. Türkiye'de buna benzeyen bir adı Cumhurbaşkanlığı Kriz Yönetimi, özel koronavirüs özel kriz yönetimi denilebilecek. Sayın, doğrusu Sayın Cumhurbaşkanı'nın başkanlığındadır ama muhtemelen Sayın Cumhurbaşkanımız bu işten haz etmeyebilir. O zaman Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı veya yeni bir Cumhurbaşkanı Yardımcısının başkanlığında en az beş altı tane bakan, Sağlık Bakanı, Hazine Bakanı, Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı olmak üzere Türk kamuoyunun önüne her gün bir saatlik sorulu cevaplı basın toplantısıyla çıkmaları lazım.
Peki. Peki.
Yoksa Türkiye birdenbire hükümete olan güvenini, sisteme olan güvenini, devlete olan güvenini sıfırlar.
Peki.
Büyük evet, evet.
Çok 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 teşekkür ediyoruz İlhan Bey. Süremizi de aşarak e, durmak zorunda kaldık.
Ha, ha, evet.
Ben özet özetleyeceğim.
Hadise budur.
İki, e, üçüncü bölümde e, söyledikleriniz çok çarpıcı başlıklar var. Onları özetleyeceğim. Ağzınıza sağlık. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Peki, ben de, ben de oradaki arkadaşlara ve seyircilerimize saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.